Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar kanal tanıtımı yapacağız. Kanalına tanıtacağım kanal Kuşlara Fısıldayan kanalı. Kanalına aboneyim. Bildirimleri şöyle açalım. Şöyle benden kanalını tanıtmamı istemişti. Zaten burada benim kanalımı tanıtmıştı. Ben de onun kanalını tanıtacağım. Şöyle 729 abonesi var. 259 videosu var. Çok güzel ilerliyor bu kanal. Şöyle her içerikte videoyu üretiyor. Yani tavuklarla ilgili video çekiyor. Böyle montajlar, Rafadan Tayfa, odur budur. Böyle videolar var. Oynatma listeleri. Bakın bir sürü oynatma listesi var. Kanallar açık. Bakın. Şöyle bana da abone. Teşekkürler. Hakkında böyle bir sürü yazılar var. 19.512 görüntülemesi var arkadaşlar. Bu kanala abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir kanal. Yani şu şekilde. Yani şu videoda da benim kanalımı tanıtmıştı.
Arkadaşlar.
Bakın şu kısımda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.